Tabii ki de şimdi ülkemizin maalesef biliyorsunuz ki bir ekonomik krizde. Tabii Edirne'ye bu Bulgar turistlerin gelmesi bir nebze de olsa can suyu kattı. Gayet olan ticaretten memnunuz. Umarım artarak gelmeye devam ederler ama geçen seneye göre şu anki yoğunlukta azalma var. Yılbaşına doğru tekrar bu yoğunluk artacağını tahmin ediyoruz. İnşallah böyle devam eder.
Türkiye şu anda
Memnunuz şu anda. Ekonomik olarak zor bir dönemden geçiyor ama Edirne bu yönde şanslı. Bu yönden dolayı şanslı. Kurun artması belki Türkiye'de olumsuz etkileri hissedilir bir şekilde ama Edirne'de bunu artıya çevirdi. Yani olumlu yönde etkilerini görüyoruz. Tabii gönül ister ki Türkiye'nin her yerinde bu şekilde olsun ama maalesef şu anda sadece Edirne bu şekilde kalkınıyor. Umarım bu şekilde devam eder.
Neler alıyorlar genellikle?
Yani aklınıza gelebilecek temel gıda maddelerinden tutun, yiyecek, giyim, tekstil, beyaz eşyasına, mobilyasına kadar şu anda Edirne'de esnaflık yapan her vatandaşa Bulgar'ın etkisi, Bulgar vatandaşların, Bulgar turistlerin illaki bir etkisi oluyor. Yani ufak kimisi yoğun şekilde etkileniyor bundan, kimisi ucundan etkileniyor ama bir şekilde Edirneli esnaf Bulgar turistlerden bir şekilde ticari olarak olumlu faydalanıyor diyebiliriz.
Ucuz. Ama şunu yaptılar pahalı. Ela тука да прави такова интервю, ела тука. Не съм смей.
Heh.
Şimdi, geçen de daha azdı para, şimdi çok. Neden?
Peki neler alacaksınız?
Elbise, peynir, kaşkaval öyle.
Evvelki gibidir.
Şu anda pahalı mı?
Evet, pahalı.
Neler aldınız bugün? Neler alacaksınız?
Eczaneye saptık. Pazarlık yaptık yine de ama her şey pahalılaşmış.
Evet. Peki neler aldınız bugün?
İlaç aldık, elbise aldık çocuklara.
Yani memnun musunuz bu durumdan?
Pek memnun değiliz. Bu gidişle Bulgaristanlığa gelmeyecek.
Şu anda
Evet.
Neden?
Neden?
pahalı diyor.
Çünkü bize kurtarmıyor.
Hmm,
Bulgaristan'da da aynı fiyat. He?
evet.
Tamam.
İsminiz?
Откъде трябва да излезем, за да ви кажа?